İslami gelenekte, İslami örfte, İslami adette, İslam ahlakında efendim e, insanların kendilerini yargılaması, kendisini hesaba çekmesi gerekir. Bu ölçü çok mühim. Cenab-ı Peygamber Efendimiz hadis-i şeriflerinde hasibu kable en tuhasebu. Hesaba çekilmeden evvel hesaba çekiliniz. Şimdi hesaba çekilmeden evvel bir yanlış yaptıysam ben, ben kendimi hesaba çekmeliyim. Hele böyle bir afet durumunda ben bunun murakabesini, muhasebesini yapmalıyım. Peki dışta olan insana düşen vazife ne? Yaranın sarılmasına koşmasıdır. Şimdi biz tersini yapıyoruz. Ne yapıyoruz? İçte bir efendim o, olay yerinde suçlu arıyoruz. Kendimizde sanki hakim mevkiinde efendim böyle değnekle o suçlu bu suçlu. Böyle mantık yok İslam'da. Yani suçlu benim. Herkes kendi. O zaman ne olmuş oluyor? Bakınız, her insanın kendini hatalı, kusurlu, noksanlı gördüğü toplumda bir defa itişme kalkışma olmuyor. Sana karşı ben kendimi sorumlu kabul eder, seninle aramızdaki hukukta kendimi noksan ve yanlış kabul edersem suçu sende arayamam. Bilmem anlatabiliyor muyum? Şimdi e, olayın mantığının oturmadığını ben acizane görüyorum. E, o halde e, zaten bir sürü musibet bela gelmiş. E, o insanların halini yargılamak bu terbiyesizliktir. Ya sana böyle bir yetkiyi, bu böyle bir ruhsatı kim vermiş? Dışa çıkıyoruz şimdi. Zaten hakikaten can kaybolmuş. Efendim mal kaybolmuş. Her şey heder olmuş gitmiş. E sana uzaktan bakan insan olarak düşen vazife, yani orada bu kadar efendim belaya, musibete düçar olan insanı cezalandırmak mıdır? Yoksa koşup yarasını sarmak mıdır? Şimdi mantık çok değişti. Anlat, anlatmak istediğim o. Efendim e, ben acizane diyorum ki bize düşen vazife nedir? Müslüman olarak bana düşen oradaki insanın e, Allah'la kendi arasındaki hukuku onu ilgilendirir. Beni ilgilendirmez. Benim vazifem Münker Nekir'in vazifesi değil. Kiramen katibi de değilim ki hesap kitap tutayım. Münker Nekir de değilim ki hesap sorayım, gel bakayım. Beni ilgilendirmez bu. Kimi ilgilendirir? O irade-i ilahi ile o kulun arasındaki alışveriştir. Ama aynı irade-i ilahiye beni de hesaba çekiyor burada. Evet ben ona bunu verdim diyor. Bununla onu deniyorum diyor. Sen burada ne yapıyorsun? Sen bunun dedikodusuyla mı meşgul oluyorsun? İşte asıl musibet burada. Sana hiçbir musibet isabet etmediği halde en büyük bela da sana geliyor. Niye? Üzerine bir düşeni yapmıyorsun ki. Boyuna dedikoduyla meşgulsün.
Ha, insani yardımlarını yapacaksın. Efendime söyleyeyim. Orada e, şimdi bizim çocuk da geçirmiş. Benim büyük delikanlı da aynı gece İstanbul'da malumunuz. Baba diyor öyle bir uğultu, aman ya Rabbi uykudan uyandım. O uğultu insanı deli eder diyor. Şimdi şu o olay karşısında psikiyatrik bir vaka geçirmeyen insan zannetmiyorum ben. Yani he, her insan bir depresyona rahatlıkla girebilir. E sana düşen vazife kardeşim en azından yapabildiğin kadar maddi hizmet, ondan sonra da moral değil midir? Gidip niye yaraları sarmak istemiyorsun? Ha, bize düşen vazife olayın dışında olarak ahkam kesmek değil. Ya olayın içerisine girerek moral ihtiyacı olan insanlara moral vermek, onları moralize etmek, yardımı olan, yardıma ihtiyaç ki olmayan insan yoktur maddi yardıma. E, elinden geldiği kadar da bunu yapmaktır. Bunu biz yapamıyoruz. Anlatabildim.